Yayınıma hoş geldiniz. 696 KHK'lı 4D'li işçiler. Malum kamu çerçeve protokolü heyecanı geride kaldı. Ama şimdi öneriler, talepler ve mecliste çözülmesi beklenen mazeret tayini ve geçici işçilerle ilgili hükümlerin heyecanı kaldı. Ama ne var ki bu konuların maddeye dönüştürülüp artık farkındalıktan ve yasalaşmaya doğru yönelen bir evrilmeye yönlendirilmesi şimdiye kadarki umutsuzluğu tabii ki durdurdu. Tünelin ucundaki ışığı gördüm derler ya, aynen öyle. Çünkü birçok hala kardeşimiz, emekçimiz yazdıkları mesajlarda halimiz ne olacak, ne yapacağız diyorlar. Belediyeler için de ayrı bir paragraf açmak istiyorum. Belediyeler yaptıkları çabalar, emekler, her türlü yaptıkları bu uğraşlar büyük bir takdir topluyor. Ama ne var ki belediyelerin, özellikle belediyelerin uhdesindeki şirketlerle olan sirkülasyondaki personel rejimleri bu süreci taşımıyor. Gönlümüzden geçen belediye işçilerinin de aynen diğer bakanlıklardaki gibi 4D'li kadro olarak geçmeleriydi. Ama ne yazık ki son anda potaya dahil edilen ve diğer hükümde 24. maddede potaya dahil edilen ama birçok ortak hükmü aynı olan 4D'li işçiyle aynı olan belediye işçilerin dramı bir an önce bitmeli. Düşünün, aynı anda kadroya geçiş yasasından faydalanıyorlar ama aynı TD'yi alamıyorlar. Nerede böyle bir şey? Yani böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki böyle bir şeyi Yargıtay'ın onlar belediyenin uhdesinde şirket çalışırken aldıkları karar neticesinde kamu işçileri değil alamazlar hükmü her nedense 4D'li işçi olarak geçtikleri bu sürencemede kadro yasasından faydalandıklarında onlara böyle tatbik ettirilmedi. Bunun en büyük nedeni belediyeler arasındaki çok siyasi farklılığın olması, çok başlılığın olması ve genel meclisten, Ankara'dan ortak uygulanması zorunlu bir yasanın çıkmaması. Duymadık mı? Kısıntılı ve kesintili TDI ödemeleri yapan belediyeler de oldu. Burada reklam yapmak istemiyorum. Hepsini vermeseler de TDI ödemesi altında onlara da belli ikramiyeler vererek gönüllerini almaya çalıştılar. Özellikle iktidar kanadından daha önceki aylarda belediyelerle ilgili ne olacak? Çok büyük bir talep var. 355 bin artı 5 ile çarptığınızda milyonu bulan bir kitle hakkında neler yapılacak? Çok geç kalınıyor dediğimde çalışmanın olduğu bana defaatle bildirildi. Ama artık bu konuda ne yapacağız? Önümüzü gören ve gördüğümüz resmi tamamen artık bu uygulama yapılacak diyeceğimiz bir anı bekliyoruz. Bu anda artık torba yasada geçici işçilerin çözümünün beklendiği bu yasada belediyelerle ilgili çalışmayı da bu torba yasaya ekletmek. Ne dedim ben daha önceki yayınlarımda? Bir işçi ya özeldir ya kamudur.
Yani kamu işçisi olup bir taraftan da özel olamazsınız. Hele hele ki kamuya geçiş hakkından faydalanıp bir de belediyede şirketin sorumlusu sizin şefiniz olamaz. Bunun devletin kendi işleyişi esasına göre bir çelişki doğurduğu da ortada değil mi? Bunu her zaman ifade ettim, etmeye de devam edeceğim. Özellikle buradan ifade edelim. 350 bin belediye çalışanının 290 bini, 300 bini asgari ücret dolayında maaş alıyor. Bunu da bir kenara not etmemiz gerekmez mi? İşte bu sorunları dile getireceğiz. Hele hele ki Milli Eğitim geçici işçileri için yaptığımız uğraşlar, bakana özellikle özel kalemiyle görüşmeler, daha önceki bakanı kastediyorum ve Milli Eğitim geçici işçileriyle ilgili yolladığımız mailler, yaptığımız yayınlar, ilgililerle görüşmeler, bakanlıkla yaptığım görüşmeler, il müdürlükleriyle yaptığım görüşmeler yapsanız, evet yazsanız kitap olur ya. Biz 4 değerli işçiler için ne dediysek bunu sahada yetkililerin yüzüne dile getirdik. Kah bu konuya gerçekten güzel ilgilenen ve bu konuyu empati ile yaklaşan değerli ve sorumlu yöneticiler, bürokratik yaklaşım olduğu kadar Ankara'da aradığımızda, evet görüşmek için aradığımızda özellikle bu konuya umursamaz davrananlar da oldu. Ama ne var ki genel yaklaşım gerçekten emekçinin yanında bir yaklaşımdı ama Milli Eğitim'le yaptığım görüşmelerde, bakanlıkla yaptığım görüşmelerde bunun çözümünün siyaset kanadı olduğu bana kuvvetle bildirildi. Öyle ki o görüştüğümüz üst bürokrat, ben dedi milletvekilinden bile ne yapıyor dedi, bu arkadaşlar neden geçici, işte ne zaman kadroya geçecekler diye sanki bakanlığın bir çalışması olacakmış gibi bir mesaj geliyor dedi. Olmaz. Bunun çözüm yeri siyaset, bunun çözüm yeri meclis. İşte biz o günler dedik meclisi ve kamu çerçeve protokolünde de meclis adres gösterildi arkadaşlar. Yani biz bu işe dertlendik. Biz bu işe gönlümüzü koyduk. Biz dedik ki 3,5 sene önce, 4 sene önce benim gibi düşünenlerle beraber kastediyorum. Bana hak veren kardeşlerimi de tabii ki ayrı tutamam. Ne dedik? %4'lük zam asla ve asla taşımayacak. İvedi, ivedi, ivedi az da olsa öz de olsa şu seyyanen zam kartını ortaya atalım. Ne oldu? 4D'de seyyanen zammın verilmesi de gerçekler dünyasının ortaya attığı, onlara da seyyanen zam verilebilir evet adımını ne güzel zihinlere nakşettiğimizin adresi oldu.
Bu işler böyle. İyi bir sebep bulacaksınız. İyi bir sebep-sonuç ilişkisi. Yani konuyu istiyorsanız, bu konunun çözümünü istiyorsanız siz de alternatif ve konuya daha iyi bir yaklaşım ve çözüm ışıklandıran bir öneri sunmak zorundasınız. Öyle havadan bir şeyler söyleyip geçemezsiniz. Seyyanen zam önerim, ilk tediyedeki acele edilmesiyle ilgili önerim ve özellikle mazeret tayini ile ilgili önerilerimizin, geçici işçilerle ilgili önerilerimizin ne kadar yerinde olduğu da yapılan kamu çerçeve protokolünü gördüğünüzde gerçekler dünyasının talepler listesiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. İşte gerçekler dünyası emekçinin ne istediğini işte burada görüyor, sahada görüyor ve aynen bu yönde çabalarını nakşediyor. Evet 4D'li işçiler, umutsuzluk bize olmaz. Çabalamak, emek vermek ve gerisini de Rabbimize bırakarak tevekkül etmek bize düşer. Bu sebeple bütün 4D'li kardeşlerimin umutlarını yarına çok daha güçlü bir şekilde tutmalarını ve bundan sonraki süreçte artık tam kadroya endekslenmelerini ve yürekten bu konuda kendilerine inanmalarını bekliyorum. Eğer bu şekilde olduğu takdirde gerçekten çok daha güçlü, çok daha artılarla, çok daha olumlu istediklerimizin olduğu bir gelecekle karşı karşıya kalırız. Bu da tabii ki yegane istediğimiz bir şey. Evet, böyle olunca dediğimiz gibi artık 4D'li işçilerin gecikmiş de olsa haklarının tesliminin yaşandığı günleri görmüş olacağız. Evet, şu anda 4D'li işçi için ilk defa somut adımlar gelmeye başladı ve artık onların kamu uhdesinde, evet kamu uhdesinde ve bu durumda neler, evet kamu uhdesinde bu pozisyonda çok daha iyi yerlere gelebilme arzularının gerçekleşebileceği ümidiyle inşallah değerli izleyenler olumlu ve sonuç aldığımız günleri, yani tam kadroyu müjdelediğimiz günleri görmenin ve ulaşmanın heyecanıyla hepinize sağlık ve esenlik diliyor, hoşça kalın diliyorum. İnşallah her şey gönlümüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun ve dediğim gibi inşallah tam kadro bir an önce olsun. Sağlık ve esenlik diliyorum. Hoşça kalın.